Evet arkadaşlar, sizlerle hepsinin bir video gelin gençler. Bu videoda Murder Mystery yani katil kim oynayacağız? Aha, katil orada. Kaç katil orada arkadaşlar. Katilden kaçıyoruz arkadaşlar. Katil her yerde, o yüzden kaçmamız lazım. Yoksa bizi öldürecek. Şuraya gir. Burada bile göremez. Arkadaşlar sizi çok yakından geliyor. Çok korkuyorum arkadaşlar. İnşallah bizi yakalayamaz. Nerede acaba? Sesi çok yakından geldi arkadaşlar. Aa, arkadaşlar buradan bak yap. Evet. Beni, beni burada hayatta bulamaz arkadaşlar. Beni burada arkadaş hayatta bulamaz. Ay, yedi kalp. Bu kalpleri toplayan belki bir işe yarar. Biri mi geliyor? Çok korkuyorum. Yok. Katil değil. Burada durmalıyım arkadaşlar. Belki beni burada göremez. Biraz dans etmeliyiz. Selamun aleyküm. Oha, beni burada nasıl gördün be karı? Neyse arkadaşlar, kısa bir aradan sonra devam ediyoruz gençler. Hadi bakalım arkadaşlar, bu sefer ölmeyeceğiz arkadaşlar. Az önceki öldüğümüz gibi. İnşallah masum seçiliriz. Ha. Ya arkadaşlar ben masum seçilmek aslında istemiyorum. Aha, ben bu kızlardan şüpheleniyorum. Ben herkesten şüpheleniyorum. Ben kaçacağım. Buraya doğru geliyor. Hayır hayır hayır. Gelme gelme gelme. Kesin bu kız katil. Hii, bu da olabilir. Oğlum herkesten şüpheleniyorum ya. Bu kalpler ne işe yarayacak acaba? Eyvah eyvah.
Çok korkuyorum ya. Bismillah, kapının önünde durmayalı, durmamalıyız fazla. Eyvah, birisi öldü. Sıkıştık burada. Hayır hayır hayır. Böyle psikolojim bozuluyor. Ondan sonra neden video atmıyorsunuz diyorsunuz. Yani böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olmasa mümkün mü? Yani arkadaşlar öldük yani. Sonra da katil kazandı gördüğünüz gibi az önce ekranda. Yani böyle bir şey olması mümkün değil kesinlikle arkadaşlar. Ben katılmıyorum ve böyle şeyleri de tavsiye etmiyorum gençler. Neyse. Evet arkadaşlar, şu anda şerif olduk. Katili arayacağız arkadaşlar. Bana şans dileyin, inşallah katili buluruz. Lan ikimiz aynı anda öldük. Vallahi ikimiz de aynı anda öldük lan. Arkadaşlar neden biliyor musunuz? İkimiz aynı anda öldük.
Arkadaşlar videoyu burada artık kapatacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.